Mısır medeniyeti, Kuzeydoğu Afrika'da Nil Nehri çevresinde gelişmiş, dünyanın en eski ve en etkileyici medeniyetlerinden biridir. Binlerce yıl boyunca varlığını sürdüren bu medeniyet, siyasi yapısından dini inançlarına, sanatından bilimine kadar pek çok alanda kendine özgü ve etkileyici özellikler sergilemiştir. Tarihi gelişim, Mısır medeniyetinin kökleri, M10. Binyıla kadar uzanan avcı toplayıcı topluluklara dayanır. İklim değişiklikleri ve kuraklık nedeniyle bu topluluklar Nil Nehri Vadisi'ne yerleşerek tarıma dayalı bir yaşam sürmeye başlamışlardır. Zamanla yerleşimler büyümüş ve M4. Bin yılda yukarı ve aşağı Mısır olmak üzere iki ayrı krallık ortaya çıkmıştır. M 3100 civarında Kral Menes veya Narmer, bu iki krallığı birleştirerek ilk Mısır hanedanını kurmuş ve başkenti Memphis yapmıştır. Mısır tarihi, genellikle Eski Krallık, Orta Krallık ve Yeni Krallık olmak üzere üç ana döneme ayrılır. Bu dönemler arasında ise, ara dönemler olarak adlandırılan siyasi kargaşa ve bölünme zamanları yaşanmıştır. Eski Krallık, M 2686, 2181 bu dönem, büyük piramitlerin inşa edildiği, merkezi otoritenin güçlü olduğu ve firavunların tanrı kral olarak görüldüğü altın çağ olarak kabul edilir. Orta Krallık, M 2055, 1651. ara dönemin ardından Teb merkezli olarak yeniden kurulan merkezi otorite ile istikrar sağlanmıştır. Sanat ve edebiyat gelişmiş, ticaret ve dış ilişkiler artmıştır. Yeni Krallık, M 1550, 1072. ara dönemin ardından kurulan bu dönemde Mısır, en geniş sınırlarına ulaşmış, büyük bir imparatorluk haline gelmiştir. Amon dini önem kazanmış, Karnak ve Luxor gibi büyük tapınaklar inşa edilmiştir. Yeni Krallık'ın ardından gelen dönemlerde Mısır, yabancı güçlerin egemenliği altına girmiş, önce Persler, ardından Büyük İskender ve Ptolemeus Hanedanlığı ve son olarak da Roma İmparatorluğu'nun bir parçası olmuştur. Önemli özellikleri, Nil Nehri'nin önemi, Mısır medeniyetinin varlığı ve gelişimi, Nil Nehri'ne sıkı sıkıya bağlıdır. Nehir, düzenli taşkınlarıyla verimli topraklar oluşturmuş, sulama imkanları sağlamış ve ulaşım ağı olarak kullanılmıştır. Herodot'un dediği gibi, Mısır, Nil'in bir armağanıdır. Merkezi yönetim ve Firavun, Mısır, güçlü bir merkezi yönetim altında yönetilmiş ve başında tanrısal yetkilere sahip olduğuna inanılan firavunlar bulunmuştur. Firavun, siyasi, dini ve askeri liderdi. Sosyal yapı, Mısır toplumu hiyerarşik bir yapıya sahipti. En tepede Firavun ve ailesi, altında rahipler, soylular, katipler ve askerler yer alırken, en alt tabakada çiftçiler ve köleler bulunuyordu.
Dini inançlar, Mısırlılar çok tanrılı bir dine inanıyorlardı. Güneş tanrısı, Osiris, ölüler tanrısı, Isis, bereket tanrıçası, Horus, gök tanrısı gibi pek çok tanrı ve tanrıçaya tapınıyorlardı. Ölümden sonra yaşama inanmaları mumyalama ve piramit yapımını önemli hale getirmiştir. Yazı, Mısırlılar, hieroglif adı verilen resim yazısını kullanmışlardır. Daha sonra hieratik ve demotik gibi daha basit yazı sistemleri de geliştirilmiştir. Yazı, kayıt tutma, dini metinler ve edebi eserler için kullanılmıştır. Papirüs, önemli bir yazı malzemesiydi. Bilim ve teknoloji, Mısırlılar, matematik, geometri, astronomi ve tıp alanlarında önemli gelişmeler kaydetmişlerdir. Nil'in taşkınlarını hesaplamak için geometri ve matematiği kullanmışlar, gök cisimlerini inceleyerek takvim geliştirmişler ve mumyalama sayesinde tıp alanında bilgi sahibi olmuşlardır. Sanat ve mimari, Mısır sanatı ve mimarisi dini inançlarla iç içeydi. Piramitler, tapınaklar, heykeller ve kabartmalar, tanrıları ve firavunları onurlandırmak, dini ritüelleri gerçekleştirmek ve öbür dünyayı tasvir etmek amacıyla yapılmıştır. Anıtsal yapılar ve stilize edilmiş figürler Mısır sanatının belirgin özelliklerindendir. Mısır medeniyetinin mirası, Mısır medeniyeti, kendisinden sonra gelen pek çok kültürü etkilemiştir. Mimari, sanat, din, bilim ve yönetim alanlarındaki yenilikleri ve eserleri günümüzde hala hayranlık uyandırmaktadır. Piramitler ve tapınaklar, antik dünyanın en etkileyici yapıları arasında yer alırken, hieroglif yazısı ve dini inançları da tarih boyunca ilgi konusu olmuştur. Mısır'ın geliştirdiği takvim sistemi, modern takvimin temelini oluşturmuştur.